Hepinize selam arkadaşlar. Bugün A S M R şeklinde part iki okul eşyaları bölümünü çekiyorum arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle size bir dosya göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel. Ondan sonra şöyle kalemlerim var arkadaşlar. Şöyle de matematik defterim var. Ee, ondan sonra şöyle bir sürü boya kalemleri, sesleri. Oh! Kalem kutu da var arkadaşlar. Ve şöyle de müzik defteri arkadaşlar. Şöyle. Ve arkadaşlar bir sürü pirit, pardon. Arkadaşlar bir sürü pirit. Geri gidiyorlar ama neyse. Piritlerden sonra şöyle bir tane sulu boya kutusu. Şöyle.